İflâs eden kimdir bilir misiniz? Kıyamet gününde insan ilk önce Allah Celle Celaluhu hakkı, daha sonra da kul hakkından hesaba çekilecektir. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, onların dünyadayken masiyetler üzerinde ısrar etmesi ve Allah'ın yasalarına muhalefet etmeleridir. Kulların kullar üzerindeki hakları ise birbirlerine zulmetmeleri yahut birbirlerinin haklarını gasp etmeleridir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İflâs eden kimdir bilir misiniz? Sahabe-i kiram şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü! İflâs eden kimse, dinarı ve dirhemi kalmayan kimsedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, ümmetimden iflas eden kimse olur ki, kıyamet günü namazı, orucu, zekatı güzel bir biçimde eda etmiş olarak gelir. Ancak falan kimseye sövmüş, falana iftira etmiş, falan kimsenin malını yemiş, falan kimsenin kanını akıtmıştır. Böylece her birisine yaptığı hasenatından karşılık olarak dağıtılır. Eğer o kimse hakkında hüküm verilmeden evvel hasenatları biterse, diğerlerinin işlediği günahlar da onun sırtına yüklenir ve böylece cehenneme atılır. Yani insanların haklarına tecavüz etmekle iyilikleri yok olmuş, iflas etmiştir. Allah Celle Celaluhu dilediği kimseyi getirir, başkalarının haklarını ondan alır ki cennetine koyabilsin. Allah bizlere Kur'an-ı Kerim'de kıyamet sahnelerini arz ederken, bu büyük günde meydana gelecek olan bazı hadiseleri bizlere ibret ve ders almamız için anlatmaktadır. Özellikle kıyamet günü mahşer meydanında bulunan herkesin huzurunda bütün bu sahneler gerçekleşecektir. Herkese teşhir edilir biçimde aleni olacaktır. İmam Şarani, Ölüm, Kıyamet, Ahiret, sayfa yüz on altı yüz on yedi, beş Nisan Mevlana Takvimi.